Bu hafta yedi film yayınlanacak. Bu hafta, bir yerli ve yedi film bu hafta yayınlanacak. Galaxy üç koruyucuları Chris Pratt, Zoe Saldana, Dave Bautista, Karen Gillan, Pom Klementeff ve Sylvester Stallone, başrolde, sinema tiyatrolarına komedi, macera ve aksiyon meraklılarını çekmeyi amaçlıyor. James Gunn'un senaryosu ve film tarafından yönetilen film, Rocket'in hayatının hayatını tekrar kurtarmak için tekrar koruyucuların hikayesi. Dizinin yeni bölümünde sevgili uyumsuz takım koruyucuları, bilen bir hayat kurmak için mücadele ediyor. Ne oldu? Aşk Zamanı on dokuz nokta sıfır üç Berat Efe Parlar, Feride Hilal Akın, Sadi Celil Cengiz, Pascal Nouma, Hayko Cepkin ve Ali Sürmali'nin Love Saat on dokuz nokta sıfır üç adayları yerel komedi coşkularının dikkatini çekmek için. Hasan Guret'in yönettiği film, bir büyükbabanın torununa taahhüt etmek istediği Besiktas'ın sevgisiyle ilgili. Şeytanın Düşmanı Julius Avery, Russell Crowe, Ralph Ineson ve Franco Nero'nun oynadığı Şeytanın Düşmanı ic'in düşmanı ve gerginliğin direktörüydü. Hayatı boyunca yüz şeytan çıkarma ritüellerini gerçekleştiren İtalyan rahip Gabriel Amin'in gerçek notlarından esinlenen film, Vatikan'ın Vatikan'ın küçük bir çocuğu rahatsız eden şeytanı tutmaya çalıştığı komplosunu ortaya çıkarmak için çalışıyor. Tatlı Sorun Roger Kumble, Kumble tarafından yönetilen ve senaryoyu imzaladı, Virginia Gardner, Sonbahar Riser ve Dylan Sprouse önde gelen rolleri paylaştı. Drama ve romantik komedi severleri sinema salonlarına çekmeyi amaçlayan film, büyük ekranda farklı hayatları olan iki genç arasındaki tutkulu sevginin hikayesini yansıtıyor. François Ozon, Nadia Tereszkiewicz, Rebecca Marder ve Isabelle Huppert tarafından yönetildi. bin dokuz yüz otuzlarda, Paris'teki Paris'te genç oyuncu olan Madeleine Verder, ünlü bir yapımcıyı öldürmekle suçlandı ve en iyi arkadaşının yardımıyla tamamen farklı hayata karıştı. Şüphe Samantha Bond, Patrick Bergin ve James Cosmo, yönetmenin başkanı Jamie Patterson da rol aldı. Gerginlik tipi iki bin yirmi bir filmi, babasının intiharından dolayı genç bir anne olan Helen'in büyük acısıdır. Babasının ölümüne neyin neden olduğunu araştırmaya başlayan Helen, otuz yıl önce çözülmemiş bir gizemi ortaya çıkardığında çocuğu için ölümcül olabilecek karanlık bir aile sırrı keşfeder. Elleville Elfrid Horse Solberg Blackset ve Frank Mosvold, Norveçli Elleville Elfrid tarafından uyarlanmıştır. Animasyon severleri sinema salonlarına çekmeyi amaçlamaktadır.